Geçebilir miyiz?
Ee, İslam'a göre kurban e, Yüce Allah'ın emri istikametinde şartlarını taşıyan bir hayvanı e, bayram günlerinde kesmektir. Kurbandan maksat Yüce Allah'a yakınlaşma, kurbiyet diyoruz buna. Kesilen kurban sayesinde kişinin Yüce Allah'ın emrini yerine getirmesi, Allah'a daha yakın olması hedeflenmektedir ve bu gerçekleşmektedir. Bölgemizde ve ülkemizde Kurban Bayramı yaklaştığında genellikle e, Kurban Bayramı'nda kesilecek hayvan için ister büyük baş hayvan ister küçük baş hayvan e, alımına çalışılır ve o güne hazırlık yapılır. Bölgemizde kurban kesimi daha önceki dönemlerde biraz daha az idi. E, bunun sebebi de şuna dayanıyor. Kurbanla ilgili hükümlere baktığımız zaman e, Hanefi mezhebinde kurban kesimi vacip, diğer üç mezhepte ise Şafii, Hanbeli ve Maliki mezhebine göre ise sünnet-i müekkededir. Şimdi sünnet-i müekkedede kurban kesilmesi halinde sevap kazanılır, kesilmediğinde de herhangi bir vebalı olmadığından dolayı bu husus muhayyerlik e, üzere devam ediyordu. Ama Allah'a şükür son yıllarda bölgemizde de e, kurban kesimi hususunda özellikle onun sosyal yönü de göz önüne alınarak biraz daha fazla kesilmesine çalışılıyor. Kurban e, kesmekle mükellef olan kişiler e, akıl ve balik olup, akil ve balik olup mukim olan kişilerin e, asli ihtiyaçlarının dışında seksen bir gram altına sahip olmaları halinde kurban kesmeleri gerekir. Hanefi mezhebinde bu vaciptir. Diğer mezheplerde ise sünnet-i müekkededir dedik. Ve bu bayram günlerinde kesilen kurban sayesinde kişi hem Yüce Allah'a daha yakın olur, hem fakir fukaraya ulaştırdığı et sayesinde onları sevindirir, onların duasını alır ve sosyal açıdan toplumda e, özellikle merhametin daha fazla yaygınlaşması, insanlar arasında e, kaynaşması, kaynaşmanın daha fazla olmasını sağlamaktadır.
Bizim Kızıltepe ilçemizde her yıl takriben müftülük olarak Diyanet Vakfı'nın bize göndermiş olduğu iki yüz üç yüz civarında kurbanı kesip e, fakirlere dağıtıyoruz. En mağdur olan, en fakir olan ailelerden başlamak üzere bu dağıtım yapılmakta. Bunun dışında varlıklı insanların kestirmiş olduğu ister büyük baş hayvan, ister küçük baş hayvan, onların da fakir olan, muhtaç olan insanlara e, bu şekilde dağıtımı sayesinde bayram günlerindeki o sevince şahit olmaktayız. E, kurban kesilirken kitaplar şunu tavsiye eder. E, kesilen kurbanın üçe taksim edilmesi, bir kısmının eve bırakılması, bir kısmının komşu, meslektaş, akrabalara dağıtılması, bir de bir kısmının da fakirlere ulaştırılması e, tavsiye edilmektedir. E, bu vesileyle e, yaklaşan Kurban Bayramı vesilesiyle dokuz Temmuz'da inşallah bayramı idrak etmiş olacağız. Bayramın birinci gününden üçüncü güne kadar kurbanların kesilmesi hususu Hanefi mezhebinde bugünlerde olması gerekmektedir. Ama diğer mezheplerde dördüncü günde de kesilebilir. Ee, bu yaklaşan bayram vesilesiyle kesilen kurbanların daha da e, artmasını temenni ediyoruz. Vatandaşlarımızın belki maddi açıdan şu anda özellikle e, hayat pahalılığından bahsettiği, işte fiyatların yüksek oluşundan bahsettiği bu dönemde e, eve et ulaştırma noktasında, eve kurban eti ulaştırma noktasında yapacağımız hizmet en güzel hizmetlerden biri olacaktır. Temennimiz bu sayının artması, e, vatandaşlarımızın bu duyarlılıkla bu bayram günlerini idrak etmesi.